Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz ve şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız dört artı bir, açık mutfaklı, havuzlu, kendisine ait araç otoparkı olan güzel, nadide, temiz villalardan bir tanesi. İçerisi gayet güzel, temiz bir şekilde kaliteli malzemelerle kullanılmış, temiz bir şekilde yapılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ana yola bakıyor olmasından dolayı avantajını bir şekilde elde etmiş oluyorsunuz. Onu bu şekilde belirtelim. Ve içeriye geçmeden önce bazı ufak detaylardan bahsedelim. Villamız birinci katında iki tane yatak odası ve alt katında da iki tane yatak odası olmak üzere dört yatak odasından oluştuğunu bahsetmiştik zaten. Ana girişimize geldiğimiz zaman bu şekilde normal şartlarda Didim piyasasında bitişik ayrı girişli olan villaların fiyatı neredeyse bu fiyata. Tabii ki bu da hem araç otoparklı hem havuzlu olmasıyla bir tık diğerinin üstüne çıkmış oluyor. Daha da avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Güncel fiyatımızdan bahsedecek olursak fiyatımız altı milyon sekiz yüz elli Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Geldiğiniz zaman beğendiğiniz takdirde mal sahibiyle birebir görüştürüp pazarlığınızı yüz yüze yapabilirsiniz. O konuda hiçbir sıkıntımız olmamış oluyor. Daha şeffaf, daha güzel bir çalışma yürütmüş oluyoruz. Villamız şöyle baktığımız zaman dış cephesiyle her şeyle çok güzel bir şekilde düşünülerek yapılmış. Tabi burası kottan yol aldığı için ekstradan bir alt kata oda dahil etmiş oluyorlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz güzel genişlikte bir havuz alanımız bulunuyor. Ve hemen burada arka tarafında da güzel bir teras güneşlenme alanı bulunuyor. Buradan direkt mutfaktan dışarıya çıkışımız bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürgü kapımız bulunuyor. Bahsetmiştim, dış cephesi de gayet güzel, hoş bir yapı olmuş oluyor. Yukarıya çıktığımızda, panjurları kaldırdığımızda da şöyle güzel bir deniz manzarasına hakim ama denize uzak, ana yola yakın, çarşı merkeze yakın, tapınağın, tarihi Apollon Tapınağı'nı bilenler bilir. Tarihi Apollon Tapınağı'na yürüme mesafesinde olan güzel bir yapı inşa etmişler. Bunu yapan arkadaşımızla samimiyetimiz var elbette. Siz geldiğinizde dediğim gibi hemen size yardımcı olacağız. Hiçbir evrak eksikliği bulunmuyor. Krediye de uygun. Bu açıdan da güzel bir yapı oluşturmuş oluyor. Ana girişimize geldiğimizde Emrah, bence sen direkt kapıyı kapatırken bu göstermiş olalım. Sonra salon kısmına dahil olmuş oluruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tuvalet ve duş yeriyle birlikte tamamlamışlar. Merdiven altına değil de merdiven kenarına, merdiven altı boşluğunun kenarına denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Şöyle kullanışlı Güzel, geniş bir salonumuz bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi televizyon yerimizden bir tanesi burası. Diğer televizyon yerimiz ise buraya denk gelecek şekilde iki tarafa ayarlamışlar. Komple tavanlarımız led ve spot aydınlatmalarla süslemesini yapılmış. <coughs> Çok pardon. Şöyle geniş, güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Ana dışarıya çıkmanız için. Oturma alanı ile salon alanı birbirinden, mutfak alanı birbirinden tamamen bağımsız olacak şekilde ayarlamışlar. Ve yerlerimizdeki fayans renklerimiz gerçekten de çok hoş ve çok güzel bir renk tonu tercih edilerek yapılmış. Buradan da bakalım. Evet, dediğim gibi az önce dışarıdayken bahsetmiştim. Dışarıya doğru açılan bir e, kapımız bulunuyor. Buradan da mutfak bölümünden direkt dışarıya çıkışınızı yapabilirsiniz. Ve gelelim mutfak bölümümüze. Mutfak alanımıza baktığımız zaman şöyle kapılarımız komple, dolaplarımızın hepsi lake mutfak dolapları diyeceğimiz malzemelerden oluşacak şekilde yapmışlar. Tek renk, beyaz, sade, güzel bir renk kullanmışlar. Tabii ki taşları ve çıtaları da gri renk, antrasit renk olacak şekilde ayarlamışlar. Şöyle tezgahımıza baktığımızda Emre, bu tezgahımız sanırım çimstone değil mi? He? Evet. Çimstone siyah renkli çimstone malzeme kullanılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve tezgah arasına ise yine siyah renk içerisinde beyaz damarlarının olduğu güzel altmışa yüz yirmi granit fayanslarımız kullanılmış. Emre, alt ışıklandırmayı da göster. Şöyle görmüş olduğunuz gibi alt çıtalarda da şöyle bir ışıklandırma diyeceğimiz ışıklandırmalar kullanılmış. Tabii ki de buraya da ledlerimizi döşemişler. Şöyle baktığımız zaman. Biz buradan hızımızı hiç kesmeden direkt aşağı kattaki odalarımızı size tanıtımını yapalım. Ve daha sonra da yukarıya çıkıp tanıtımımıza kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Şöyle geldiğimiz zaman bir tane boşluğumuz bulunuyor. Her iki odaya açılan bir boşluğumuz bulunuyor. Bence burayı da bir spor odası olarak kullanabilirler şu anda bu durumda. Burada bir tane banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, güzel bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Arkadaşımız size göstermiş olsun. Kullanılan malzemeler dediğim gibi gayet kaliteli, güzel malzemeler. Dolapların hepsi de lake dolaplarla birlikte kapılarımızda lake malzeme kullanmışlar. Şöyle buraya da bir kiler ya da depo niyetiyle kullanabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Ve buradan da kat kalorifer tesisatlarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi komple dayalı döşeli. Geldik diğer yatak odamıza baktığımız zaman gayet geniş, kullanışlı, güzel bir yatak odası bulunuyor.
Buranın bohçalaması komple yapılmış ve duvarlarımız sıvayla yapılmış. Buradan nem ve rutubet durumunda e, tabii ki önlemi almışlar ama her ihtimale karşı da onu da bu şekilde sıvayla tamamlamışlar. Tavanlarımıza baktığımız zaman komple görmüş olduğunuz gibi led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi beyaz renkli granit fayanslarımız kullanılmış ve hemen buradan da yatak başı bu tarafa denk gelecek şekilde apliklerle birlikte tamamlamışlar. Ortayı da gayet şık, güzel bir avizeyle süslemesini yapmışlar. Diğer yatak odamıza geçtiğimiz zaman burada tavan yüksekliğine gerçekten dikkat edin. Çünkü tavanı gayet yüksek ve güzel olmuş. Yaklaşık olarak üç metre, yani üç yirmi metrede üç yirmi var yani, rahat değil mi? Aynen öyle. Gayet güzel bir yüksekliği var bu açıdan da. Şöyle yerlerimiz yine komple altmışa yüz yirmi granit fayans, yatak başı apliklerimiz ve yatak başımız bu tarafa. Kat kalorifer tesisatlarımız şöyle görmüş olduğunuz gibi döşeli bir şekilde yapılmış. Tavanlarımıza baktığımızda da komple led ve spot aydınlatmalarla birlikte ortaya yine gayet şık ve hoş diyebileceğimiz bir avizemiz bulunuyor. Tabii ki de şöyle havalandırmasına, penceresine baktığımız zaman kottan alındığı için buradan da böyle bir havalandırma ve ışıklandırması için de bir pencereyi düşünmüşler. Şöyle baktığımızda gayet kullanışlı, güzel bir yapı oluşturmuşlar işin açıkçası. Yani insanlar ihtiyaçlarına doğru, ihtiyaçlarına yönelik farklı bir şekilde değerlendirebilirler. Birinci katımıza doğru ilerlerken birinci katımızdan teras kısmından da bahsetmiş olacağız tabii ki. Terastan bahsederken ufak tefek detaylar var. Orada sizin için avantajlı olabilecek durumlar bulunuyor işin doğrusu. Evet. Buradan teras katımıza geldiğimiz zaman buradan yukarıya doğru terasa çıkacak bir merdiven boşluğumuz bulunuyor. Buradan çok güzel geniş bir teras alanı siz kendiniz kullanabilirsiniz. Burada bir tane balkonumuz, yatak odamız, ikinci yatak odamız ve ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Buradan arkadaşımız balkonu size göstermiş olsun. Evet. Emrah sen şeyi de göster. Ortak kullanımlı banyo tuvaleti. Bence hani kullanılan Hilton lavabolar gayet modern ve şık olmuş değil mi? Baksana şeyler de kullanılmış demir profillerle birlikte. Geldik dördüncü yatak odamız.
Aslında bu düğmeler şöyle değil, tek dokunuşla yukarıya çıkmış olsaydı çok daha güzel olmuş olurdu. Şu anda ufak bir zaman kaybı yaratmış oluyor işin doğrusu. Evet, yatak odamıza geldiğimizde birinci kattaki yatak odamız şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak başımız bu tarafa denk gelecek şekilde ve yatak başı renklerimiz mavi renk kullanılmış. Bu villamızın daha önceki rengi mavi renkli, dış cephesi de mavi renkli. Ama e, tabii fikirler, öneriler alındıktan sonra bu dışarıdaki rengi değiştirerek daha da hoş bir renk oluşturdular. Ki zaten biliyorsunuz Didim'in rengi aslında mavi renk ama tabii ki birçok kişi farklı renklerde yapmaya çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir Fransız sürgü kapımız bulunuyor. Buradan gözle çok rahat bir şekilde denizi izleme şansına sahipsiniz. Telefonda nasıl gözüküyor şu anda çok kestiremiyorum ama gözle çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Çatı katında zaten terasına çıkarsanız şayet çok daha kullanışlı bir hal almış oluyor. Yerlerimiz komple parke, tavanımız hepsinde de led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Ve sonuncu yatak odamıza geldiğimizde de şöyle kullanabileceğiniz güzel bir yatak odası bulunmuş oluyor. Televizyon yerimiz burası. Şöyle buradan da güzel bir Fransız sürgü kapımız bulunuyor. Hemen yatak başımız bu tarafa denk gelecek şekilde düşünülmüş. Diğer tarafta zaten televizyon yerimizdi. Burayı da muhtemelen dolap için kullanabileceğiniz bir alan için düşünülmüş. Dolap hangisi dolap? Burası mı? Dolap o da olabilir aslında, hani şöyle, ama dolabı buraya atılırsa kat kalorifer tesisat da var. Televizyon da var. E artık ihtiyacınıza göre siz nasıl uygun görüyorsanız ona göre kararlaştırıp yerleştirirsiniz. Onu da biz ufak tefek fikirlerimizi söyleyelim ama diğerini de siz düşünürsünüz. Şöyle yerlerimize baktığımızda gayet güzel derzli ve antrasit renkli parkeler kullanılmış. Hemen dışarıya doğru açılan güzel bir kapıyla birlikte kullanabileceğiniz bir balkonumuz bulunuyor. Evet değerli dostlar, bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Dediğim gibi normal bitişik nizamlı villalar, müstakil girişli villalar neredeyse bu fiyata. Bunun fiyatı ise altı milyon sekiz yüz elli bin Türk lirası, pazarlıklı bir fiyatımız. Yola bakıyor olması avantaj, havuzun olması avantaj, araç otoparkının olması avantaj. Size tavsiye edebileceğim villalardan bir tanesi. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.